nasıl çok şanslı çıkıp ve ondan dolayı
Ah.
bu videoda sizlere korkunç bir olay yerinde nasıl çok şanslı çıkıp ve ondan dolayı nasıl hayatta
Abi Voicemeeter'e girme Star Selection kısmından kullandığın cihaz numarasındaki seçeneği on yap geçiyor.
Ben bir hemen geliyorum. Su, Ali ne anlatıyorsun gene Ali? Su alıp geliyorum chat hemen. <clears throat> Bir saniye chat. Allah! Dolabı yıktım. Dolabı yıktım. Buradayım chat, merak etmeyin, sizi terk etmedim. <laughs> Geldim chat. Merhabalar. I am back.
kaldığımı anlatacağım.
Burada iki kulak bu arada. Abi sen de yayından izlesene videoyu. Güzel fikir bu ama gene de bunu açmam lazım ki. Çok iyi fikirmiş bu arada. Ali.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ben de Voicemeeter kullanmıyorum ben artık.
Tekrar bir hikaye videosuyla karşınızdayım. Birçok kişi bana mesaj attı, abi bir hikaye videosu falan tekrar yapar mısın? Onlar çok zevkli falan diye. Ondan dolayı anılarımdan bir tanesini tekrar sizle paylaşacağım bugün. Bazılarınız bilir, yıllarca ben Chicago taraflarında şehir polisliği yaptım, böyle bir 6 yıl falan.
Ben sağ kulağımı takıyorum ama. Bu abi Amerika'da polisçi.
Ve bu şehir
Zaten kendi şimdi anlatıyor. Bilmeyenler varsa. Biz geçen bir videosunu izledik. Bayağı sarıyor ve şey yani. İlginç hikayeler yani.
6 yıl falan. Ve bu şehir inanılmaz tehlikeli bir şehirdi. Hatta ben yaptığım zamanlarda
Bambaşka bir şey.
Amerika Birleşik Devletleri'nin en tehlikeli şehriydi. Ondan dolayı tabii çok değişik şeyler gördüm. Aynı zamanda çok eğlendim. Neyse, yıl 2014-2015 falan.
<laughs>
Gece çalışıyorum. Gece 2 ya da 3 gibi bir çatışma haberi geldi. Çeteler birbirleriyle çatışıyor falan diye. Neydi? Olay yerine bir araba gidiyor. Bu arabadan evin önüne olan çete elemanlarına ateş açılıyor. Bunlar da arabaya ateş açıyor falan. Arabadan bir kişi vuruluyor. Hastaneye götürülüyor. Bir de o evin önünde olan çetelerden bir tanesi vuruluyor. O olay yerinde.
Biz şu anda o evin önünde vurulanları bilmiyoruz. Sadece bize anons edilen şey bu arabanın olduğu yer.
Selam Kaan Adamsu, videoyu da izlersen sevinirim, iyi yayınlar, çok kısa zaten.
Tabii araba olay yerinden kaçıyor. Gidiyoruz işte arabada bir tanesi vurulmuş falan, kan, silahlar falan. Neyse onlarla uğraşırken benim supervisor benle öteki bir tane polis arkadaşını, komiserimiz diyor ki bu arabadakilerin söylediği ifadelerine göre olay işte şu adreste olmuş dedi.
Oh shit.
Bizi o adrese gönderdi. Dedi ki git dedi, işte isim verdi, örnek veriyorum. Mehmet Altın. Tamam mı? Bu şahıs orada mı? Bu şahıs bunlara ateş açmış dedi. Tabi ben de bu yeni arkadaş, öteki arkadaş, ikimiz yani 2 yıllık, 3 yıllık polisiz yani daha yeniyiz, rookies, çaylağız. Buraya gittik. Bu ev kapkaranlık bir yerde. Hani evin önüne arabayı park ediyorsun ya, bu Amerika'da oluyor, ev var. Evin önüne böyle park ediyorsun. Driveway diyoruz biz. Oraya gittik.
Daddy, niye daddy yazmış? Daddy he.
Evin önünde işte 3-5 tane kişi var.
O yüzden he, doğru.
Bu kişilerle konuşuyoruz işte, ben dedim işte Mehmet Altın nerede? Onunla konuşmak istiyoruz işte, bilmiyorum nerede olduğunu falan.
Çok zor duruma sokuyor beni bu ses şeyleri.
Ben diyordum işte adama.
Bir anda <laughs> artıyor falan.
Diyorum kardeş, Mehmet Altın tutuklu falan değil. Sadece onun ifadesini almak istiyoruz, konuşmak istiyoruz. Bir olay var falan filan. Tabi bunlar hepsi çete üyesi. Bunlar neyin ne olduğunu biliyor. Tamam mı?
Abi niye bağırıyorsun?
Ben bu adamla konuşurken benim ortak da ötekiyle konuşuyor.
Ses birden fullendi.
Tam böyle evin yan tarafındayız. Kapkaranlık bir yer. O kadar karanlık yani ben hiçbir şey göremiyorum. Sadece bu adamı görüyorum, işte konuşuyoruz falan. Bu adres de zaten çetelerin adresi, çok tehlikeli bir yer. Vallahi adamla konuşurken üzerine falan bakmadım. Çünkü bir sebebim yoktu. Garanti veriyorum, üzerinde bir silah vardı bunun. Yani bunlar genelde hep silahlı gezdiler. Zaten o evde orada bir çatışma olmuş. Ondan dolayı oradayız. Tedirginim, bayağı tedirginim, tetikteyim. Ama yani bunlar eğer bana kötü bir şey yapmak istese benim fazla yapacak bir şeyim yok o anda. Muhabbet ediyorum işte, konuşuyorum nerede falan, nerede bu herif falan diye derken arkam dönük. Bir baktım arkadan böyle çalılıktan böyle bir sesler falan geldi.
Oh shit.
Ben fazla ona odaklanmadım ama duydum yani. Tam o anda işte herif bir şeyler söylüyordu, konuşuyorduk falan.
Paketlemişler mi?
Şöyle bir arkama baktım, yani hissettim sanki arkamda birisi var diye. Abi arkamda yani 2 metre ötemde bu Mehmet Altın dediğimiz herif 2 metre ötemde arkamda. Ben şöyle arkayı
Abi ne kadar ilginç bir tesadüf. Amerika'dasın, adamın adı Mehmet Altın. Videoyu böyle <laughs> videoyu ense kökümle izlemişim değil mi?
bir döndüm, böyle bir korkmuştum yani, ister istemez hani olur ya, beklemiyorsun böyle bir şey.
Ceset gibi adam.
Mehmet ne yapıyorsun? Elini göster, ellerini kaldır falan dedim. İşte adam elini falan kaldırdı hemen. Büyük bir siyah arkadaş, yani benden bile uzundu bak, benim boyum 1.90 arkadaşlar.
Abi hot kavmi var mı Amerika'da?
Herif benden de uzundu, böyle bayağı kalıplı bir şey.
Ellerini kaldır dedim hemen. Silah falan çekmedim çünkü yok yakındaydık ya. <clears throat> Direkt hemen ellerini hemen kelepçeye vurdum. Dedim ki Mehmet dedim tutuklu değilsin, sadece çatışma olayı falan olmuş diye kendi güvenliğim için seni kelepçeleyeceğim dedim. Tutuklu falan değilsin dedim. Ben bunu yaptım. Zaten o onun şokundayken daha izin verdi bana. Bak o bana o anda izin verdi. Çünkü ben kelepçeyi koyar koymaz ona yürüdüm işte arabama doğru. Sadece otur muhabbet edeceğiz falan. Kavgaya başladı. Yani kavga derken elleri kelepçeli, bağırma, çağırma, işte itmeler, arabaya binmemeler falan filan.
Niye o zaman kelepçe?
İşte biz yardım istedik, öteki polisler falan geldi. Bir şekilde bunu arabaya koyduk, muhabbet ettik falan. Ondan sonra aslında bu olay, bundan dolayı tutuklandı o gece. Öteki çete üyeleri bir şeyler falan yapmadı. Bana öyle durdular orada. Polislikte bir şey var ya arkadaşlar. Eğer birisi senden kaçmışsa
Oğlum Mehmet Chat adamın adı Mehmet Altın değil gerçekten de.
onu
Chat ben şaka yapmıştım size. Siz ense kökünüze dinliyorsunuz videoyu. Adamın adı Mehmet Altın değil tabii ki de.
yakaladıktan sonra o kaçtığı yere bakman gerekiyor.
Keşke bağırmaz.
Genelde çeteler falan suçlular kaçarken bir şeyler atıyorlar ya.
<laughs> Don. Nasıl Mehmet Altın değil?
Silah olur, uyuşturucu olur falan. Neyse bunu nadiren bu herifin geldiği yeri ben gördüm. Arkamda, karanlık evin arkasından geldi. Bunu koyduktan sonra her şey normalleştikten sonra ben oraya bir yürüdüm. Yere o çalılıklar var ya, dop dolu yani mermi ağzında, hepsi ağzında Keleşnikov. Tüfek. Otomatik Keleşnikov AK-47 diyoruz biz buna. Tüfek. Ben bunu gördüğüm zaman tüylerim diken diken oldu. Ne için? Çünkü bu adam beni öldürmek isteseydi ben haberim bile olmazdı yani. Arkam zaten dönük, başkasıyla konuşuyorum. Keleşi zaten bana doğrulttuğu zaman benim işim bitti. Zaten o kurşun geçirmez yelek o mermiyi durduramazdı. Yani anlayacağınız beni istediği şekilde kolayca öldürebilirdi.
Ses geri düzeldi chat. Hikaye bu kadar oğlum.
Ama yapmadı.
Bu hikaye hiç beklediğim gibi çıkmadı.
Ondan sonra bununla konuşurken işte silahla falan konuştum falan. Bu şey dedi. Neyse duydum işte polisler falan vardı, elimde silahımla arkadaydım dedi. Kimin ne olduğunu bilmiyordum dedi. Yani ilk başta bizim o öteki kişiler olduğumuzu sanmış. Ondan sonra polisler olduğunu görmüş.
Scam hikaye çıktı.
Biraz düşünmüş. Ondan sonra silahını bırakıp çıkmaya karar vermiş. Yani
Oğlum ses samimi ses işte chat.
anlayacağın o anda kalbinden öyle geçmiş.
Birkan çok teşekkür ederim. Tier 3'le ikinci ayını.
Yani ben polislere sıkmayayım. Yani en iyisi çıkayım ne oluyor diye muhabbet edeyim demiş.
Teşekkür ederim Birkan.
Ondan dolayı bugün ben hayattayım. Eğer isteseydi o arkadaş bugün ben burada olamazdım. Neyse ondan dolayı biz
Ya aslında bu arada inanılmaz derecede korkunç bir hikaye ama o kadar çok böyle şey yaşamış ki abi. Bunu böyle çok sakin anlattı, anladın mı? Ya kafama Kalaşnikov mermisi yiyebilirdimin uzun versiyonu bu.
bu arkadaşı tutukladık silahtan dolayı. Tabii o sıkma olayına gelince o soruşturmaya tabi tutuldu.
Anladın mı?
Mevzu böyle yani.